Merhaba değerli dostlar. Olimpiyatlarda efsaneleşmiş sporcuları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bu kez ünlü bir jimnastikçiden bahsedelim. Ee, Roman jimnastikçi Nadia Comaneci bin dokuz yüz yetmiş altı Montreal Olimpiyatlarında adından sıkça söz ettirmişti. Çok büyük başarılara imza attı Nadia Comaneci. Hatta jimnastiği de o dönemlerde bizlere sevdiren kişiydi. O tarihlerden itibaren de Türkiye'de ufak ufak bu jimnastik olayı başlamıştı değerli dostlar. Ee, Nadia Comaneci bin dokuz yüz yetmiş altı Montreal Olimpiyatlarında üç altın bir gümüş madalya kazanmıştı. bin dokuz yüz seksende de yarıştı Nadia Comaneci. Ee, Moskova'da bu sefer iki altın bir gümüş madalya kazanmıştı. Evet, efsaneleşmiş sporculardan Nadia Comaneci jimnastik dalında bayağı başarılıydı. Bayağı değil, bayağıdan üstünde başarılıydı. Dolayısıyla olimpiyatlarda sporcuları tanıtmaya sizlere devam edeceğiz. Lütfen bizi izlemeye devam edin değerli dostlar. Ama her şeyden evvel abonelerimizi olalım, beğenilerimizi yapalım. Gerekirse yorumlarınızı da yapabilirsiniz. Evet, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.